Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Facebook verilerimize nasıl erişebiliriz, verilerimizi nasıl indirebiliriz, verilerin içerisinde bulunan mesajları nasıl geri getirebiliriz bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle Facebook hesabımızda ana sayfadayız. Sağ üst köşede üç tane çizgi var. Buna tıklıyoruz. Buraya geldiğimizde ayarlar ve gizlilik var. Onun altında bulunan ayarlara tıklıyoruz. Bu sayfa açılacak. Burada alt kısma geliyoruz. Şöyle. Bakın burada bilgilerin diyor. Hareketlerin dökümüne ve Facebook bilgilerini yönetmen için kontrollere eriş diyor. Hareketler dökümü var. Bilgilerine eriş, bilgilerini indir var. Bilgilerinin bir kopyasını aktar var. Şimdi biz bilgilerine eriş diyeceğiz. Bakın buraya geldiğinizde Facebook'taki hareketleriniz, internet siteleri, güvenlikler, hani giriş hareketleri falan burada mevcut. Üste bakalım. Kişisel bilgilerimiz de aynı şekilde. Bilgilerini indir dediğinizde alttan tıkladık. Bakın burada mevcut kopyalar diyor. Tüm seçimleri kaldır diyor. Tek tek seçebiliyorsunuz anketleri, hikayeleri. Şöyle en alta gelelim. Dosya aralığı var. Bakın tüm tarih aralığı diyor. Tüm verilerim diyorsunuz. Ya da bir tarih aralığı seçerek o tarihteki şeyleri buluyorsunuz. Daha sonrasında format şeklini değiştirebiliyorsunuz. Medya kalitesi falan var. Mesela indirdiğiniz videolar olacak. Resimler inecek. Bunların medya kalitesi yüksek olarak seçilmiş. Dosya oluştur dediğimizde bekleyelim. Bakın şu an e, beklemede diyor. Bu şekilde dosyalarınızı oluşturabiliyorsunuz ve bilgilerinizi indirebiliyorsunuz. Aynı şey Instagram için de geçerliydi. Orada da bir video çekmiştim. Silinen mesajları getirme diye. Orada verileri falan indiriyorduk yine aynı şekilde. Eski mesajlar gelir mi? Bunu bilemeyiz. Ee, Facebook'ta şöyle bir mevzu. Yine de denemekte fayda var. Bilgilerinizi indirip bu şekilde dosyaların içerisindeki şeylere bakabilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Bize destek olmak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.